Herkese yeni bir videodan merhabalar. Ee, bugün e, bir günlük vlog çekeceğim sizlere. Günlük ne yapıyorum onları göstereceğim. Bütün gün ne yapıyorum. Zaten hemen hemen çoğu işi yine videolara çekiyorum da. Bugün bakalım, ben de bilmiyorum ne yapacağız. Bir başlayalım. Ee, bundan sonra böyle günlük tarzda da gidebilirim. Yani hani şunu yapıyoruz bunu yapıyoruz tarzda videolar atmayıp bu tarzda gidebilirim. Bakalım e, nasıl gideceğimi ben de bilmiyorum açıkçası. Yani duruma göre <laughs> belli olacak. Bir bakalım. Ee, her gün video işte serisine başlama gibi bir şey oldu. Şu an bakayım. Ee, dün bir video attım size. Bugün bir video çekiyorum. Ee, bunu bugüne yetiştiremeyeceğim tabii ki de. Yarın yetiştiririm büyük ihtimalle. Yarın atarım. Ee, yarın bir video çekip bir sonraki günden sonra e, her güne bağlamış olurum diye düşünüyorum. Yine bir hatırlatmamı yapayım arkadaşlar. <laughs> Her gün video çekiyorsam bu küçük hatırlatmayı <laughs> biraz yapmak istiyorum açıkçası. E, açıklama kısmında iletişim bilgilerim mevcut. Hatta beni Instagram'dan takip edin. Instagram'a destek verin bu arada arkadaşlar. YouTube'da sağ olsun bin aboneye doğru gidiyoruz. İzlenmelerimiz de iyi. Ee, Instagram'a biraz destek verin. Instagram'a da e, güzel Reels videoları falan atacağım. E, orada da hani hayvanların daha güncel halleri falan olabilir. E, şimdi soruyorsunuz, dün de videoda birkaç arkadaş sormuş hemen Instagram'dan. Satılık anaç hangileri diye arkadaşlar. E, bakın şu arkadaki iki taneyi görüyorsunuz. O ikisi satılık. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şu bir tık büyük satılık. Şu minik de satılık. Şu yine bizim red cap, o minik de satılık. Onun dışında yavrular satılık. Onun dışında diğer anaçlardan satılık yok. Ee, geri kalan bana demirbaşlar. Benim buranın damızlığı kalacaklar. Ee, yanlarına da yeni balık getireceğim çünkü. Benim buranın damızlığı olacak onlar. Şöyle arkadaşlar e, bir başlayalım. Yem verelim. Şimdi sabah ilk işim arkadaşlar, geliyorum. Bir balıklara bir yemleme yapıyorum. Şöyle yemi bir karıştırdım. Hem havuza hem buraya vereceğim. Şöyle size de yakından bir göstereyim. Şöyle yayarak atıyorum. Küçük yavrular da var arkadaşlar. Küçük yavrular da faydalansın. Ee, yem vermedim biraz. Evet, fazla bile attık hatta. Şimdi onlar yiyecekler. Şöyle bakın, gurami de nasıl yiyor oradan. Ee, bir, burası havuzun işi halloldu. İki, bakın burada bunlar yem bekliyor. Bunlara hemen şöyle üstten hepsine yem veriyorum. E, bu akvaryumun işi de bugünlük tamam. Sadece yem verip geçiyorum.
Ben de geldim arkadaşlar.
E, biliyorsunuz burayı yemledik. Bunlar şimdi aşağı inmişler, yemi yiyorlar. E, Rainbow'lar bakın burada bekliyor hepsi. Şöyle göstereyim size de.
Rainbow'ları e, arkada fon olmadığı için biraz böyle gözüküyorlar. Akvaryumun suyu bakın e, arkayı çok net gösteriyor. Su yok şu an yani, bakın su var mı? <laughs> Ertan abi <laughs> buradan selam olsun sana. Şu yosunlar olmasa bu su olmayacak. E, bu akvaryumda az balık olduğu için suyu çok iyi. Şöyle bunların da yemi hazırladım ben. Şöyle mikron bir yem görüyorsunuz. E, tabii nasıl Tabii nasıl vereceğim ben de bilmiyorum diyordum da şimdi döktüm yemi arkadaşlar. E, şu strafor üzerinde kuş kafesleri olduğu için bakın ağırlık yapıyor, kaldıramıyorum. Benim parmağımı sokup alttan veriyorum. Bakın şimdi yem yiyorlar zaten, görüyorsunuz. Artemia yem gibi, Artemia yer gibi bu yem minik olduğu için yiyorlar. Yem çöken yem normalde ama ilk başta suyun üzerinde kalıyor. E, suda bir dalga malga olduğu zaman direkt batıyor. Zaten batanlar da vardır büyük ihtimalle. Rainbow'lar bu şekilde. Bir maşallah bekliyorum arkadaşlar. Bunları da inşallah bu sene üretmeye devam edeceğiz. Ee, şimdi buradaki üç akvaryuma baktık arkadaşlar. Havuz, akvaryum neyse. Ee, şimdi şöyle ben kuşları kontrol ediyorum işte. Yemlerinde, suluklarında falan bir eksik var mı diye yemlerine, suluklarına bakıyorum. Yine bakın bunlar da burada. Çok güzel duruyorlar. Kaçtı. Kaçmasa güzel bir poz verseydiniz keşke bana. Niye kaçtın bakayım sen? Şöyle işte bunlarına bakın, şu yuvası, hatta yumurtası var. Ben size onu gösterebilecek miyim ama şöyle bir göstermeye çalışsam gösterebilir miyim? Maalesef ki gösteremeyeceğim. Yumurta biraz içeride kalmış, gömmüşler. Ee, ilk yumurtalarını yaptılar. Şimdi sıcaklar ısındığı için hayvanlar da otomatik e, dişi zaten yumurtlayacak gibi yine. Ee, bakıyorum işte bunlarda bir eksik var mı? Sonra geliyorum. Ee, bizim büyük bıldırcınlara komple bunlara geliyorum, bakıyorum kafeslerinde falan bir eksik yemi suyu olanlar var mı? Daha doğrusu sabah şimdi balıklara yem verdikten sonra bir bunlara girişiyorum. Yemi suyu eksik olan var mı diye. Gel bakayım. Bak bak bak. Artistleniyor bir de bana. Şşt. Gel. İşte bunlara bakıyorum. Yemi suyu eksik olan var mı diye. Ben şimdi buraya komple şöyle bir bakacağım. Çoğuna yem su vereceğim. Ee, kiminin bitiriyor çünkü. Ortalama yemlikleri üç beş gün kadar gidiyor hayvanlara. Şimdi hepsine bir bakacağım. Yem falan vereyim. Bakın bu geçen bana saldıran kerata da burada. Şşt. Aa, vallahi vurdu bu sefer. <laughs> Kameraya bakayım derken elimi kaptırdım arkadaşlar. Bilmiyorum çıktı mı kamerada da. Bu arkadaş da burada. Hatta bir kapısını açıp göstereyim. Bak bak bak. Neyse açmayacağım. Çok kızdı, bayağı kızdı hatta.
Bakın fırıl fırıl şu an dönüyor. Şimdi ben bu hayvanlara bakayım arkadaşlar. Sonra sizlerle beraber şu bizim bitkiler var ya. Şu mosumuzu da alalım hatta. Gel bakalım, sen bize lazımsın artık. Senin kullanma vaktin geldi. Burada yatıyordu arkadaşlar. Bakın göstermiş size. Neyse bunu birazdan göstereceğim ben zaten size. O biraz da kötü olmuş hatta. Çürümüş müdür nedir? Ha, şurasına güneş vurmamış arkadaşlar. Şurasına güneş vurmuş ve bitki sağ olsun biraz çürümüş. Neyse ben şimdi bu mosu aşağıya gideceğim, ayıracağım. Yine şuradan bitki götüreceğiz. Hatta bunu direkt götürürüz aşağı. Bunları aşağı götürüyorum. Aşağıda çünkü ışığı açık bırakıyorum bitkili akvaryumun. Aşağıda bu bitkiler çoğalsın ki buraya sığmıyor zaten. E, havuza da koyuyorum. Havuzda da çoğalacak. Ve sizle beraber e, buraya büyük bir saklama kabım var benim. Bitki e, üretimi yapacağız arkadaşlar. Amazon frogbit üretimi. Hatta zaten yapıyorum da e, bir tık da bahsedeceğim, böyle anlatacağım. Bakın burası güneş görmemiş, bu kötü olmuş ya. Üzüldüm yani buna. Ay, hiç aklıma gelmedi böyle bir şey olacağı. Neyse ben şimdi bunları akvaryuma alacağım. Ama ilk önce ben burada bir kuşların işi kaldı dediğim gibi. Kuşları bir yemleyeyim. Ee, bakın burada da yemlikler asılı hatta. Yemlerin sularını falan vereyim. Ondan sonra tekrar e, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak yeri şöyle açtım. Bakın e, bir yemledim. Bakın yemler düşüyor zaten. Suyun üzeri de yem dolu. Yiyorlar. Vatozlar dipte yiyor. Şimdi vatozları göstereceğim ben. Şöyle sırayla gideyim ilk baştan bir de. E, bakın hepsine yem attım. Yemleri yiyorlar. Bu filtrenin vantuzları sıkı değil arkadaşlar. Filtre aşağı düşüyor. Bakın bu filtre düşmüyor. Bu filtre düşmüyor. Bu filtrenin vantuzunda bir sıkıntı var. Bu filtreyi geçen de dedim herhalde bir ara değiştireceğim de sökmedim hiç. Sökünce inşallah onu en kısa sürede değiştireceğim. Bakın burada dinlenmiş suyum var şöyle. Değişim yapıyorum. Şurada zaten Ramşon salyangozları var. Balıklar bu şekilde. Fil kulak lepistesler e, yemeklerini yiyorlar. Rainbow'ları da attım. Onlar da bakalım şöyle dipte tane tane var. E, onlar da onu yiyecekler. Bakın arkadaşlar karınlarını göstereyim ben size. Bakın karnında bir sivrilik var. Hatta çoğunun var. O yem sivriliği arkadaşlar. Yemi yiyince böyle şişiyor bunlar. Garip hayvanlar. E, vatozlar arkadaşlar bakın dişi. Bu diş bir dişi. Şu iki dişi. E, bu da üç dişi yine. <laughs> Geçen de böyle tıpatıp aynı gösterdim videoyu. Bir dişi iki dişi diye. Erkek beş dakikadır dışarıda video çekmeye başladım. İçeri geri girdi. Az önceki anda dışarıdayız zaten görürsünüz. Elma salyangozlarına da şöyle bir yem verdim. Ee, bakalım bir yavrulara bakalım ne alemdeler diyecektim ki e, şu an telefonun şarjı az ve flash açılmıyor. O yüzdendir ki yavruları göremeyeceksiniz. Yavrular e, çoğunun rengi döndü, siyahlaştı. Benim tahminimce bir gün sonra falan çıkacaklar küpten diye düşünüyorum. Çünkü acıkmaya başlayacaklardır. Henüz hiç küpten çıkan yavru yok. Bakın arkada arkadaşlar bir tane lepistes yavrusu var. Size şöyle göstereyim mi? Bakın şu arkada.
Orada garibim yem arıyor. Bunla, bu <laughs> şey obezlerden yem kalırsa yem yiyecek. E, sıcak yerin durumu bu şekilde arkadaşlar. Havalar baya baya soğuk. E, zaten bu videoları gün aşırı atıyorum. Direkt atıyorum yani. E, bir önceki günün videosu olacak büyük ihtimalle olur yani. Aynı güne yetiştiremeyeceğim çünkü. Havaların durumunu anlarsınız zaten. Oradan tahmin edersiniz. Şu an bayağı soğuk gidiyor. O yüzden burayı ben direkt kapatacağım. E, şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Aşağıda bayağı bir işimiz var. Bakalım aşağıda biraz iş var. E, şuradan biraz bitki götürürüz. Aşağıda devam ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi şuradaki duran mosumuzu ayırdım. Şunların içinde de mos var. Şu arkada bakın minik bir akvaryum var ya. Onlar da suda büyüdü. Bakın orada da bir mos var. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Şu, bakın şu mos. Ee, o mos da var ama ben şimdi kovadakini şöyle ayırdım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim hatta. Sıktım mıktım minnacık kaldı. Kocaman bir şeydi, minnacık kaldı. Şimdi bunları aşağı taşıyacağız. Tabii ki de biraz da şöyle amazonfrogbit alıyorum. Bakın şöyle size büyük bir dal göstereyim ben arkadaşlar. Bir kök. Şöyle kocaman oluyor. Yanından da yavrusunu vermiş falan. Şimdi buradan ben böyle bir üçer dörder kök alacağım. Bakın şöyle alalım. Bakın bu daha güzel. Böyle şu şekilde arkadaşlar, bu arada isteyen arkadaşlar varsa yardımcı olabilirim. Bunlardan da çünkü elimde fazla var. Ve şu an üretime alıyorum. Bakın şöyle göstereyim, çok güzel gözüküyor. Üretime aldığım için de e, üreteceğim yaza doğru. İsteyen arkadaş olursa yardımcı olurum. Hem de ben kendim ilana koymak için şöyle kusura bakmayın bir almak için size gösteremedim. Şöyle büyük bir tane arıyorum. Evet bakın şöyle bir tane güzel buldum. Hatta bakın şöyle iki tane aldım hatta. Ben şimdi arkadaşlar bunlardan şöyle biraz alayım. Ben bunları aşağı indireyim. Aşağıda tekrardan videoya devam edelim. Herkese tekrardan merhabalar. Ee, şimdi aşağı kata geldim. Şöyle suları bir göstereyim ben size, akvaryumları. Şu an bir şey dikkatimi çekti. İlk gelir gelmez hatta benim dikkatimi çekti. Size de onu söyleyeceğim. Suların hepsi çok net ve çok berrak oldu. Şu aşağıda bakın balıkları da dağıttım akvaryumlara biraz. Şimdi bugün yarın e, ikinci bu videoyu büyük ihtimalle yetiştiremem sonuna ama bir dahaki videoda buraya kerevitleri ve biraz daha balıkları dağıtacağız. Onu da gösteririm ben size. E, sular net olmuş. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben iki gündür buraya inmiyorum. Yani kırk saat falan oldu yem vermeyeli. En son kırk saat önce falan yem verdim. E, hayvanlar pisletmedikleri için de su bulanmamış. Ve filtrelerle tabii ki temizliği müthiş yaptıkları için benim güzel <laughs> filtrelerim. Ee, müthiş yani olmuş. Sular temizlenmiş. Şöyle balıkları göstereyim ben size. Bakın çok net gözüküyor yani balıklar.
Şurada bir tane tam güzel kuyruklu bir tane şişkomuz var. Ama tabii kafasız. Buradakiler kafasız arkadaşlar genelde. Bakın şunda biraz kafa var. Buradakiler zaten küçük boylar. En küçük boylarımız bunlar. Bunların arasında şu büyük boylar var. Onları da ayıracağım. Ee, bakın burada bir tane limon kafamız var. Yine buraya ayırdım işte. Buradaki filtre tıkanmış bu arada. Buradaki filtre de biraz tıkandı. E bakın şöyle göstereyim güzelleri ben size. Balıkların hepsini bu şekilde ayırırım arkadaşlar. Şurada bir tane sıkıntılı var. Bu geçen gün yumurtladı. Yumurtladıktan sonra hayvan bu hale geldi. E, ne oldu bilmiyorum. Burada da birkaç tane var. Karnı da kızarmaya başlamış. Böyle hastalanmaya baş-, başlayanlar var. Burayı da şöyle uzaktan göstereyim. Çünkü yakından gösterince çok kötü oluyor. Bakın uzaktan gösterdiğimde balıkları çok net görüyorsunuz. Suda hani berrak. Sadece yansıma var, o yüzden göremiyorsunuz. Oranın da ışığı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın masayı falan kurdum zaten, buraya göstermiştim. L E D burada var. Şunlar var. Kablom yok şu an. Ee, şu trafodan çekecek kablomuz yok. Şu sıfır yetmiş beşlik kablodan yok. Alınca oraya da çekeceğim. Diğer yerlere de şey çekeceğim. Işık çekeceğim. Işık şu an sadece işte bunlar da var. Şimdi arkadaşlar çok da uzattık iki dakika boyunca. Şimdi bakın çatıdan şöyle mosu getirdim. Mosu sıktım sıktım. Çürük taraflarını koparttım. Kalan mos bu şekilde. Şimdi bunu da bir yıkayacağım ben. Çünkü biraz pislenmiş. Şöyle şuraya ben temiz su koydum. Hemen onu bir yıkayacağım birazdan. Bitkilerimiz de bu şekilde. E, bitki de yiyorum. Amazon Frogbitlerimiz bu şekilde. Hazır. E, bunlar da şimdi salyangoz yumurtaları var. Ben onları ayıklayacağım. Sonra şu akvaryuma koyacağız. Tabii ki de bu akvaryuma koymadan önce bir dip çekimi. Şu pislikleri alayım ki çünkü bir daha uğraşmayalım. Ve e, buraya kendi filtremi takmayacağım. Şöyle bir pipo filtre çünkü elimde var. Bakın bu dolabı da malzeme dolabı yaptım. Burada da bir pipo filtre var. Bu neymiş ben de bilmiyorum. Hortum mortum bir şeyler var işte. Kayalar mayalar bakın. Şimdi o kayalarla da kerevit akvaryumu kurulumu yapacağız bir dahaki videoda inşallah. Ee, şimdi bakın pipo filtreyi şöyle hazırladım. Bu pipo filtreyi geçici bir süre buraya koyayım. E, biliyorsunuz ki çatıya bir tane kendin video atmıştım mini filtre diye. Belki o mini filtreden buraya yapabiliriz. Şimdi vaktim yok. E, bugün yarın pipo filtresini çalıştırırız buranın da. Her burası bir, bir ay iki ay artık neyse ben şey yapana kadar ya da birkaç hafta pipo filtre ile idare etsin. Ondan sonra hatta pipo filtreyi koymaya da bilirim ya. Niye koyuyoruz ki? Zaten bitkiler var. Vazgeçtim şu anda arkadaşlar. <laughs> Pipo filtreyi koymayacağım. Çünkü zaten havayı bugün çalıştırmayacağım. E, pipo filtrenin kalmasının bir mantığı yok. Şimdilik bakın hepsi yem bekliyor arkadaşlar. Guramiler de acıktı bu arada. Çünkü uzun <laughs> süredir yem vermiyorum. Hemen ben bekletmeden bir yem vereyim. E, ondan sonra da şu bitkiyi bir yıkayayım. Bitkileri dizerken tekrar devam edelim.
Bitkileri
Bakın e, bu şekilde koydum arkadaşlar. Şöyle üstten de göstereyim.
Burayı hatta genişten alayım şöyle bakın. Büyükler var, küçükler var, karışık. Alttan da şöyle gözüküyor. Uzaklaştırayım biraz, yansıyor. Bakın guramiler bitkilerle bu, bu bayağı kurcalamaya başladılar. Bitkilerin arasında yem de düşmüş. Yem attım az önce de. Bakın onu kurcalıyor. <laughs> Çok güzel bir görüntü verdi. Bakın ağzına aldı. Birkaç salyangoz falan da düşmüş arkadaşlar. E, salyangozları da bitkiler şeyler tırtıklıyor. Guramiler. Yakında o salyangozlar ölür zaten. Bu guramiler salyangozu yiyebiliyorlar bu arada. Buraya da birkaç tane çürük tarafları vardı. Onu attım. E, şurada da küçük bir çürük tarafı var yine. Şöyle hafif hafif çürük tarafları var. Guramiler şey yapıyor zaten, arasında yemler kaçmış herhalde de onları almaya çalışıyorlar. Alttan da yine bu şekilde gözüküyor. Bitkili yer tamam arkadaşlar. Ee, uzaktan da şöyle göstereyim. Bitkili yer bu şekilde hazır. Ee, burada ben şimdi diğerlerine yem verdim arkadaşlar zaten. Biraz ortalığı da batırdım, her yeri su ettik. Su değişim falan yaptım. Dip çekimi yaptım bu akvaryuma. Filtreyi koymadım dediğim gibi. Ee, şimdi bakın şöyle filtre yapıyorum ben zaten dün göstermiştim. Şimdi birazdan devam edeceğim filtre yapımına. Bu filtreleri bitirdikten sonra e, buraya kendi yaptığımız o mini filtre vardı ya arkadaşlar. Ondan bir tane de buraya yaparız inşallah. E, ondan buraya yaparız dediğim gibi. Evet, e, bu video arkadaşlar biraz uzamaya başladı. Herhalde bir on beş on altı dakika oldu. Çok da uzamasın. E, videoyu burada bitirelim. Ben şimdi yarın yine devam edeceğim serimize. E, buraya kerevitleri getireceğim. Kerevit akvaryumunu kuracağım. Filtresini bir yapayım. Yarın tekrardan görüşürüz. Bitkili akvaryum bu arada güzel olmuş ya. Hoşuma gitti. Çünkü yeşillikli bir akvaryum hiç yoktu. Çok güzel gözüktü şu an gözüme. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız mutlu olurum.